Merhaba TeknoWorld izleyenleri, ben Melih. Bugünkü videomda sizlere iPhone 6s'in kutu açılımı yapacağım. Öncelikle kutunun bir tasarımına bakalım arkadaşlar. Kutunun alt kısmında bir Apple logosu var. Yan kısmında iPhone 6s yazısı. Üst kısmında tekrar bir Apple logosu. Diğer yan kısmında bir iPhone 6s yazısı var arkadaşlar. Ön yüzünde de telefonun kendi şeyini görüyoruz. Resmini görüyoruz. Arkasında ise işte bilgiler var. 16 GB diyor işte falan filan. Hemen isterseniz kutu açılımına geçelim yavaşça. Şöyle bir bıçağımızı alalım. Şöyle kibarca. Ondan sonra buradan biraz. Tamam. Bir dakika, şurası tam olmamış galiba. Aynen. Açtık arkadaşlar kutumuzu. Şöyle yavaş bir şekilde düzgün ve kibarca hemen telefonu açalım. Ve arkadaşlar iPhone 6s karşımızda. Burada bir ibare var. Gördüğünüz gibi. Şuradan çekmek için bir jelatin var telefonun. Telefon öncelikle bir şöyle şurada kutusu da var. Kutunun, dur bakayım ona. Kaymasın, evet, böyle bir koyalım. Hemen için arkadaşlar burada bir çekmek için bir şey yapmışlar. Çekelim onu. Burada telefonu koymak için bir plastik bir şey. Hemen arkasında belgelerin olduğu Designed by Apple in California yazan bir yazı var. Hemen çıkardığımızda burada bir bizi sim kart koymak için, yani oraya yerleştirmek için gereken bir iğne gibi aparat fik fik var. Ondan sonra burada gerekli bilgiler ve Apple stickerları. Bunları okumadım şeylerden. Bunları da geçelim. Ondan sonra Lightning kablomuz var. Ondan sonra başka bu işte adaptörümüz. Bu da hemen şöyle bakalım. Kulaklıklarımız arkadaşlar. AirPods'larımız. Hemen arkadaşlar öncelikle telefona geçelim. Hemen hani bakın şunları bir kenara şöyle bir itelim. Bıçakla elimi kesmeyeyim. Arkadaşlar telefon ya bence gayet güzel duruyor şu an. Gayet hoş yani. Çok iyi. Kutu açılım videomuz bu kadar arkadaşlar. Biraz kısa oldu fakat bunun inceleme videolarıyla falan geleceğiz arkadaşlar karşınıza. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.